Sümme etbe'a sebebe. Yine oradan da sebebe tabi oldu. O Allah'ın ona bildirdiği manevi bir sebep var. O sebebe tabi oluyor. Sebepsiz gidilmiyor. Allah kul yaklaşacaksın, yaklaşacaksın. İbadet sebeplerini aşacaksın. Allah'a karşı kulluk sebebini aşacaksın. O zaman arkadan gelecek sebepler doğacaktır. Hatta izâ belagha matla'aş şems. Şarka gitti. Güneşin doğduğu yere gitti. Vecedeha etlu alâ kavmin lem nec'al lehum min dûniha sitra. Bir kavme gitti ki fakir bir kavm. Ev yok, hiç dünyadan haberleri yok, elbise yok. Güneşten örtülmek için hiçbir perdeleri de yok. Öyle bir kavme gitti. Kedâlike vakat ehatnâ bimâ ledeyhi hubra. Böylelikle Allah-u Zülcelal bütün haberlerimizi onun ilmi içerisinde topladık. Yani dünya kıtalarını gezdi, dolaştı. Şarkta, karpta ne varsa onların haberlerini kendisinde topladı. Sümmet be sebeba. Ondan sonra yine sebebe tabi oldu. Hatta izâ belagha beyne seddeyn. İki seddin arasına gelmiş. İki sed, iki sed dediğinden dağlar sırasıyla yüksek dağlar, aşılmayacak dağlar, onların arasında bir mesafe var. Onların bir tarafında işte Yecüc, bir taraftan Mecüc, bir taraftaki bir kavim, o bir taraftaki kavimler, bunlar mücadele edip birbirlerini yer dururlardı. وَجَدَ مِنْ دُونِهِمَا kavmen. Orada onların alt arka taraflarında bir kavim buldu. La yecadûne yefkahûne kavla. Söz anlamaya da hiç yakın değil, hiç lisan bilmiyorlar. Kâlû yâ zel karneyn. Onların işaretlerinden anlayan bir tercüman bu. Tercümanlar gelirler. Onların hallerini Zülkarneyn'e anlatıyorlar, tercüme ediyorlar.